Son zamanlarda dikkatimi çok çeken bir Smart modeliyle numara 5 ile beraberiz. 5 numarayla. Bu aracın görünümü yeni nesil Mercedes GLB'ye bayağı benziyor. Boyutları da benziyor bu arada. İsterseniz içine de bakalım. Çünkü içi de benziyor. Bak, kapı camları çerçevesiz. İçeriye bakın. Bak bak şu detaylara bak. Çok enteresan ya. Bak, aydınlatmalı kapı eşikleri var. Dış renkle uygun iç rengimiz var. Döşeme rengi. Haki yeşili. Bak ekranlara bak. Her taraf ekran. Aynı Mercedes'te olduğu gibi bu arada. Şöyle kapayım isterseniz kapıyı. Arkaya da geçelim. Bak arkada da eşik aydınlatması var. Ve arkada elektrikli koltuk var asıl ya. Mercedes yapmıyor bu boyutlardaki araçlarında. Bu arada GLB'yi 7 kişilik alabiliyorsunuz. Bu sadece 5 kişilik geliyor. Bak açılmasa da en azından perdeli bir cam tavanı var. Ve arkası da yine GLB'yi andırıyor. Aynı onun stopları gibi böyle N şekilli stopları var. Tabii bu araç sadece elektrikli. GLB'yi hibritte alabiliyorsunuz. Nasıl? Beğendiniz mi? Gelse bizde iş yapar mı?